Daha aktif, herkesin istifade edebileceği, katılabileceği programlar da bundan sonra çok daha sık olacak inşallah. Bu özlemi de gidermiş olacağız. Evet, bu da o gün.
Şu an ekranda da Diyanet İşleri Başkanımızın geldiği program hemen yansıdı.
Evet. Evet. Orada rektörümüz, işte il müftümüz, ilçe müftülerimiz, diğer illerden şeylerimiz, hocalarımız, öğrencilerimizin bir kısmı burada hep beraberiz. Tabii bu günleri bize yaşattığı için Allah'ımıza hamdolsun. İnşallah çok daha güzel imkanlar, günler olur. Tabii bunlar duygulu duygulu günler. Çünkü şu anda bu imkanın yeniden oluşması bizim için en büyük bir nimet. Değil mi? Yani bu bir araya gelip birlikte bir şeyler yapabilmek. Mehmet Bozdağ Üstadımızı da inşallah fakültemizde bilfiil görmeyi arzu ediyoruz. O güzel günler geldiği
Allahü Teala şu imtihanı hayırla, imanla atlatmayı bize nasip etsin.
İnşallah.
Her zaman hocam, ne demek?
Evet.
İnşallah.
Şu an kardeşlerimize bu noktada şu an bizi takip edenler Facebook'ta Mersin İslami İlimler yazarlarsa, İslami İlimler yazdıkları takdirde bu çalışmanın, bu gibi çalışmaların orada paylaşıldığını, fakültedeki etkinliklerin oradan ulaşabileceklerini ifade edelim. Burası Mersin Üniversitesi'nin girişi. Şurası İslami İlimler Fakültesi'nin
Evet.
dolayısıyla arkadaşlarımız inşallah yayını takip edenler Facebook'tan da Mersin İslami İlimler yazarlarsa bu sayfayı da aktif bir şekilde takip etsinler, kullansınlar inşallah Teala. Hocam Ali Erbaş yalnız değildir hashtag'ine de desteğinizden dolayı size teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hocamız İslam'ın, Kur'an'ın, sünnetin şeylerini haykırdı.
Çok güzel.
Bu noktada akademisyenler olarak da, akademik camiası olarak da yanlarında durduğunuzdan dolayı Diyanet'e teşekkür ediyoruz hocam.
Tabii. Tabii biz bütün İlahiyat İslami İlimler Fakülteleri dekanları hemen ilk gün Ali Erbaş hocamızınla birlikte olmayı dini bir görev olarak gördük zaten.
Elhamdülillah.
Orada anlatılan şey şahsı da bizim için çok kıymetli, çok değerli. Ali Erbaş hocamızın, Diyanet İşleri Başkanımızın, ama şahsından öte orada dile getirdiği şeyler İslam'ın evrensel hakikatleridir. Orada yapılmak istenen şey, yapılan şey İslam'ın aliliğine bir dil uzatmaydı.
Elhamdülillah.
Bütün hepimize karşı yapılmış bir saldırıydı. Biz İlahiyat İslami İlimler Dekanı olarak da bunu böyle gördük.
Aynen öyle.
Ve bu anlamda da sonuna kadar hocamızın ve söylediklerinin yanındayız. Bunun lamı cimi falan yok. Yani bu
Aynen.
yani bu tamam, bu bir cinsel suçtur ama daha ne büyük zulümler vardır filan gibi ikilemeleri filan da kabul etmiyoruz.
Eyvallah.
Öyle bir şey yok.
Maşallah.
Yani bu insanlık için, insanlığın geleceği için, varlığı için, neslin devamı için, insanın insanca kalabilmesi için yapılmış olan İslam'ın en temel uyarılarından bir tanesidir. Ve Ali Erbaş Hocam da bunu dile getirmiştir. Ve hiç lamı cimi olmadan, başka şeyler araya katmadan ben Müslümanım diyen, ben insanım diyen herkesin bunu böyle
Allah razı olsun.